Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler de benim gibi 18650 pillerle çok uğraşıyorsanız pillerimizi en iyi şekilde kullanabilmemiz için iki tane site göstereceğim. İlk sitemiz Battery Bureau. Bu siteye giriyoruz. Bu sekmeyi tıklayıp pillerimizin hangi tarihte üretildiğine bakabiliyoruz. Elimizde hangi marka varsa onu seçiyoruz. Mesela bizim bu elimizdeki Panasonic. Bize burada gösterdiği kodu buraya giriyoruz. Şu kodu. Bu kodu. 16 Ağustos 2017 tarihinde üretilmiş. Şimdi bir de Samsung'a bakalım. Samsung da bize buradaki kodu gir diyor. Yani bu kodu. A63. 2010 tarihinde üretilmiş. Şimdi bir de LG markaya bakalım. LG'de buradaki kodu gir diyor. Bu da 2017 tarihli bir pil. Sony'de 2004 tarihli bir pil.
Projelerinizde kullanırken tarihlerini göz önünde bulundurabilirsiniz. İkinci sitemiz ise burası. Bu site elimizde bulunan pillerin güçlerini doğru şekilde dağıtarak bize en iyi batarya grubunu oluşturmamızı sağlıyor. Şimdi bu kısma elimizdeki pillerin değerlerini tek tek giriyoruz. Devam ediyoruz. Seride kaç adet hücre olsun diye soruyor. 12 voltluk bir güç kaynağı oluşturmamız için seriye 3 tane koyalım. Paralele de 2 tane koyalım. Çünkü elimizde 6 tane pil var. Voltajımız 4. Paketi oluşturalım. Sitenin bize verdiği şekilde pillerimizi dizip bataryamızı oluşturursak 12 volt 4 amperlik bir batarya grubumuz olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek için kanalıma abone olun.